İnsanlar bunu yazınca ve yorumlar, şu anda internet zaten her şey var internette. Bir açsınlar baksınlar geçmişi ne var. Şöyle bir algı oluşturdu sanki ben hiç, yani ilk defa korta çıktım. Oyuncu yok Türkiye'de. İlk defa çıktım, maçlara kaybettim. Böyle bir tenisçi imajı veriyor bazı basın mensupları. Bence çok yanlış bir şey.
Socrates Stüdyo'ya Bekleme Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz değerli izleyenler. Bu hafta yine çok iyi tanıdığınız bir konuğumuz var, Marsel İlhan. Türkiye'de erkekler tenisinin gelmiş geçmiş en başarılı ismi. Hoş geldiniz Marsel Bey, nasılsınız?
Şu anda bildiğiniz gibi ev modu daha çok. Şu anda birkaç gün önceden antrenmanlara başladım. Evden genelde güncel haberleri takip ediyorum. Ufak çalışmalar evde yapıyorum. Onun dışında bekleyiş içerisindeyim şu anda. İnşallah yakın zamanda güzel haber gelecek.
Peki ev modu dediniz, ev hayatı dediniz ki bir tenis oyuncusu için çok alışılmadık bir şey. Yani bir anda böyle her hafta seyahat eden, her hafta başka ülkeye giden, otellerde kalan bir durumdan şu anda olduğunuz duruma geldiniz. Bu kıyaslamayı nasıl yaparsınız siz kendi gözünüzde? Yani herkes için çok zor kesinlikle, çünkü hepimiz evden çıkıyoruz ama bir tenis oyuncusu için veya işte çok seyahat eden insanlar için ekstra zor olmalı. Siz nasıl görüyorsunuz bunu?
Tabii ilk baştan çok zorluklar çekiyordum ama şu anda bir güzel tarafı var burada. Ailemle çok yakınım. Genelde çok uzak kaldım yıllarda. Ailemle hiç vakit geçirmiyorum ve şu anda ailemle beraber çok güzel vakit geçiyoruz. Biraz tabii uzun bir denleme oldu. Alıştım artık. Hatta bazı günlerde artık evden büyük bir zevk alıyorum evde olmak. Ama artık yavaş yavaş kortlara dönüyoruz.
Antrenmanlara başladığınızdan bahsettiniz.
Evet.
Nasıl, yani herhalde çok hafif tempoda başladı değil mi?
Tabii çok hafif. Hatta şöyle düşünüyorum, yani araba gaza basıyorum gitmiyor gibi şu anda durumumuz var. <laughs> Yani vücut hiç gitmiyordu ama yavaş yavaş onu antrenman birkaç gün içinde daha iyi duruma geldim. Ve bundan sonra yavaş yavaş onu arttırmaya düşünüyorum.
Ki yani şu da var, siz aslında uzun bir aradan çıkmıştınız 2019'un sonuna doğru. Yani bir yıllık bir aranız oldu oynamadığınız bir dönem.
Evet.
Biraz o dönemden bahsedebilir misiniz? Verdiğiniz aradan, sonrasındaki dönüşünüzden, tenis seviyenizden, düşen sıralamanızdan ve geri dönüş planınızdan.
Tabii uzun ara verdikten sonra o tekrar tempoya girmek çok zor oldu. Zaten onu bekliyordum kendimden. Kolay olmayacak. 2019 tam istediğim gibi geçmedi. Çoğu turnuvalarda çeyrek finale takıldım. Kendimden tabii daha büyük bekliyordum.
O yıllardan sonra. Şu anda 2021 bir anda tam forma girerken koronavirüs çıktı. Yani bütün planlar şu anda bozdu maalesef.
Sıralamada daha geride yer alan oyuncuların finansal durumları ve para kazanamıyor oluşları. Tenis oynanmadığı için sonuçta herkesin sponsoru yok, herkesin ek gelirleri yok ve turnuvalardan gelen gelirlere bel bağlayan çok fazla oyuncu var. Özellikle de genç oyuncular, kendini yeni göstermeye çalışan oyuncular, finansmana ihtiyacı olan oyuncular. İşte ITF geçtiğimiz günlerde bir fondan bahsetti. 501 ve 700. oyuncular arası sıralamada isimlere bir yardımdan. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce tenis, ATP, WTA, ITF genel olarak nasıl bir sınav verdi bu pandemi sürecinde sporcularının haklarını koruma konusunda?
Zaten bu konuşmalar ben bildiğim kadar 10 yıl geçiyor. Alt oyuncular biliyorsunuz bahsettiğiniz gibi para kazanamıyorlar. Yani genel 100-150 arası oyuncular iyi para kazanabiliyor turda. Alt oyuncuların gerçekten ben şu anda 2 sene 500 dışındayım ve bu turnuvalara katılıyorum. Çok iyi anlıyorum onlara. Yani gerçekten çok zor şartlarda oynanıyorlar. Ve bence sadece bu dönem için değil, genel bir durum bu oyunculara sahip çıkması lazım. Ve şu anda bir toplantı olacak Haziran'da. Umarım bir iyi sonuç çıkacak. Ve zaten bunu kaç aydır konuşuluyor bu bir konu. Üç büyük oyuncuyu biliyoruz zaten kim olduğunu. Onları bence sahip çıkması lazım. Yani bütün turlara. Yani çünkü bizim ATP tur, ITF tur yani biraz daha bence şey yapması lazım. Daha geniş tutmak lazım. Sadece 150 oyuncu değil. Yani örnek veriyorum en az 500, 600 oyuncu para kazanabilmesi lazım. Yoksa çok zor. Şu anda zaten yıllarca yani 150-100 arasında. Bir de şöyle bir fark var. İlk 10 çok ciddi para kazanıyor. Şu anda zaten rakamlar gittikçe düşüyor. Yani çok ciddi bir oran var. Yani finalden sonra ve kazanan bir oyuncu çok ciddi bir para bölümü var. Yani para çok bölüyor orada rakamlar.
Ki bir de hepsinin üstüne zaten mevcut bir gelir eşitsizliğinden bahsediyorsunuz. Yani en azından alt sıralardaki oyuncuların az kazandığından bahsediyorsunuz. Bir de üstüne turnuvalar iptal oldu. O aylık haftalık kazançlar da ortadan kalktı.
Evet.
Yani çok sıkıntılı bir dönem.
Tabii. Tabii.
Bunu söyleyebiliriz.
Ya zaten o oyuncular hiç para kazanamıyorlar. Çünkü masraf kazandığın parayla denk gelmiyor. Çok zor denkleşmek. Sponsor olmazsa çok zor onların için devam etmesi bu turnuvalar. Zaten çoğu oyuncularda sponsoru yok bu sıralamada.
Davis Kupası'nda bir yeni görev almaya başlayacaksınız. Yani resmi olarak galiba göreviniz başladı.
Şu anda oyuncu kaptan olarak A Milli Davis Kupası takımında görev yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ki Davis Kupası sizin uzun yıllar boyunca oynadığınız bir turnuva. 2007'den beri Türkiye'yi temsil ettiğiniz bir turnuva. Yeni formatta oynanan bir turnuva bir de artık. Geçen seneyle birlikte.
Evet. İnşallah
Biraz anlatabilir misiniz yeni görevinizi?
ya benim yeni bir challenge oldu. Ben İngilizce kelime kullanayım burada. Yeni bir deneyim. Çok mutlu oldum. Bu döneme bir güzel haber geldi. Çok heyecanlıyım. Zaten yani ben bu alanda kendime çok iyi güveniyorum. Çok iyi hissediyorum. Çünkü yıllarca Davis Kupası ve yurt dışında Türkiye temsil ettim. 12 yıllık bir tecrübem var. Ve bu tecrübeye ve deneyimli genç sporculara aktarmak istiyorum. Onları motive etmek istiyorum.
Peki bir takım görüşmesi yaptınız mı bağlanıp web üzerinden belki işte herhangi bir uygulamayla bir görüşme oldu mu diğer oyuncularla?
Ya Zoom üzerinden konuştuk birkaç kere ama yani maalesef bu süreç zor herkesin için bir süreç.
Evet.
Umarım yakın zamanda hep buluşuruz. Geniş bir kadromuz var. Genç oyuncular var. Alttan genç oyuncular. Yani sadece şimdi Davis Cup insanlar şunu bakıyorlar. 2 haftalık bir musabaka. Bence 2 musabakalık değil. Zaten yıl boyunca bu takıma sahip çıkması lazım. Oyuncularla bir yere toparlamak, onları motive etmek, onları takip etmek. Yıl boyunca bir görevimiz düşüyor. Ve umarım ben severek bunu yapacağım ve kendime güveniyorum bu konuda.
Peki gelecek hedefleriniz nedir? Kort üstündeki gelecek hedefleriniz nedir? Artık 32 yaşındasınız. Gerçi son yıllardan aldığımız mesaj bize şunu söylüyor. Erkekler tenisinde de, kadınlar tenisinde de. Çok geç bir yaş değil 32. Hatta bazı şartlarda genç dahi sayılabilir. Sizin kesinlikle yapmak istediğiniz şeyler vardır.
Evet.
Kafanızda planlar vardır. Neler bunlar?
Ya ilk hedefimiz 4 büyüklerde kavuşmak istiyorum. Zaten hangi turnuvalar? Avustralya açık, Fransa, Wimbledon, Roland Garros.
Evet.
Şu anda bir hedef daha oldu. Şimdi Davis kaptanı oldum. Takımları, üst turları görmek istiyorum. İnşallah ilerleyen döneminde üst turları göreceğiz. Yani ilk hedefler bunlar şu anda. Çünkü uzun dönem
Belki tekrar ilk yüze dönmek.
ya olabilir o tabii zor bir hedef ama her şey olabilir.
<laughs> Çok çok zor.
Yani tenis şöyle bir spor, her hafta her şey olabilir. Yani hiç beklemeyen anda her şey değişebilir. Yani ikizler gibi <laughs> hareket ediyorum. Ne yapacağım belli olmuyor bazen. Yani çok kötü oynayabilirim de iyi bir anda oynayabilirim. O yüzden İlerleyen döneminde göreceğiz bunları. Ne olacak, ne bitecek.
Yani burcunuzun karakterini korta da yansıtıyorsunuz.
Kesinlikle katılıyorum.
İniş çıkışları.
Zaten çok... Evet, evet.
4 büyük turnuvadan bahsettiniz az önce, Grand Slam'lerden. Şu anda Fransa açık oynanıyor olacaktı. Her şey normal devam ediyor olsa. Ki sizin de bu 4 büyük turnuvada çok güzel anılarınız var. Türkiye'de tenis adına ilkleriniz var. Her birinde tur geçmeyi başardınız bu Grand Slam'lerin. Şöyle geriye dönüp baktığımızda, en azından ben kişisel olarak geriye dönüp baktığımda iki tane maçı çok üzülerek hatırlıyorum. 2011 Roland Garros'taki ikinci tur maçınız ve 2015 Wimbledon'daki ikinci tur maçınız. Yani ikisi de, hele ikincisinde çok büyük bir rakibe karşı, Kevin Anderson'a karşı. İlkinde de çok büyük bir çekişme, 13-11'lik bir final seti. O maçlara böyle geriye dönüp baktığınızda nasıl duygular canlanıyor kafanızda veya izliyor musunuz görüntülerini geri dönüp?
Evet. Yani şimdi maalesef 2011 görüntü kalmadı. O zaman sosyal teknoloji o kadar gelişmedi. Maalesef görüntü yok. Ama tabii o maç hala aklımda. İlk turda hatta Tommy Haas'ı yendim. Sonra Garcia Lopez 13-11. Gerçekten bir maç oldu. Şunu söylemek istiyorum. Belki daha kararlı olsaydım o dönem, yani maç içerisinde daha farklı sonuç alabilirdi. Bence bu maça kazansaydım bir çeyrek final olabilirdi açık. Aynı anda 2015 Kevin Anderson maçında çok büyük bir fırsat kaçırdım. Tiebreak'te 6-3 öndeydim. Servis bende. Yani 2-0 olsa bambaşka Wimbledon olurdu. Sonra 3. 4. tur konuşabilirdik o zaman.
Ki yani iki turnuvanın da çok ortak bir özelliği var. İkisinde de ilk turda çok güçlü rakipleri yeniyorsunuz. Yani birinde Tommy Haas'ı, eski bir yarı finalisti Fransa açıkta, eski bir dünya 2 numarasını. Diğerinde de çim kortta çok iyi oynayan bir Jerzy Janowicz'i mağlup ediyorsunuz.
Yani evet.
İki tane çok özgüven depolayacak maçın ardından çok da iyi maçlar oynuyorsunuz. Peki geri dönüp baktığınızda keşke şu maçı kazansaydım dediğiniz maç onlardan birisi mi? Öyle bir maç seçseniz kariyerinizde.
Olabilir. Bu çok çok iki kritik maç. Yani çok iyi tespit edildiniz. Bu iki maçı benim şu anda kafamda belki en kritik maçlardan biri. Yani kazandığım da çok iyi maç, kaybettiğim de maç. Yani şu anda %50-50 bakıyorum. Yani kazandığım da iyi ama kaçırdığım da. Onu tam anlamıyorum. Hangisi daha iyi yaptı? <laughs> Hala ıslamıyorum bazen.
Favori Grand Slam'iniz de Fransa açık sanıyorum ki.
Tabii ki Bunu da çok zor bir soru. Ben kendim de soruyorum bazen. Acaba hangi Grand Slam? Çünkü her Grand Slam'lerde genelde iyi hissediyordum. Hala cevap alamadım ama kesinlikle Avustralya açık çıkaracağım. Yani 3
<laughs>
turnuva Fransa, Wimbledon, Amerika açık. Hala karar vermedim hangisi daha iyi, bilmiyorum neden. Çok zorlanıyordum.
Avustralya niye kesik yedi?
Avustralya hava şartları beni çok zorluyordu. Yani çok değişik. Bir sıcak, bir soğuk, bir rüzgar var. Zaten oraya uçmak da zor. O 20 saatlik bir uçuş. Güzel maçlar da orada da oldu. 2010 Fernando Gonzalez'le oynadım. Grosjean'ı geçtim Sebastian'ı 2010'da. Ama ondan sonra Rod Laver'de oynadım. Wawrinka'ya 2015'te.
Evet.
Ama bilmiyorum şu anda Fransa, Wimbledon ve Amerika açık ayrı bir konuda.
Biraz tabii o oyunculardan bahsedecektim. Oynadığınız büyük oyunculardan. Neler geliyor aklınıza Nadal ve Djokovic'le oynama hususunda?
Hepsi zor maçlar, ayrı bir zorluklar var. Hem Nadal'a karşı hem Djokovic'e karşı. Yani çok aslında ayrı bir oyuncular. Ne en çok hissediyorum tabii bir çok yani şimdi ben geri bakıyorum şimdi siz bilmiyorum hatırlamıyorsunuz Sampras Agassi döneminde. Şimdi Sampras Agassi gücüm çok iyi atak oyunu ama defans o kadar iyi değildi. Şimdi hem Nadal'da hem Djokovic'te hem Federer'de hem atak çok iyi yapıyorlar hem defans çok iyi yapıyorlar. Yani boş taraf bulamıyorsunuz. Yani bir sayıyı gerçekten zor almak oyunculara karşı.
Çok kıymetli.
Özellikle top zamanda yani ben oynadım hem Nadal'la hem Djokovic'te. Yani şu anda da zaten iyi oynuyorlar hala ama o dönem en iyi dönemlerde sayabilirim. Çünkü Djokovic o dönem 4 maç toplam kaybetti 2015'te yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. 2015 en iyi sezonu belki de 2011 ile birlikte.
Nadal'ın evet Nadal o dönem Madrid'i kazandı. Roma geldi. Bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi futbolla kıyaslanıyorum. Bu oyuncularla karşı boşluk verdikten sonra seni affetmiyorlar. Yani futbolda da öyle. Bir iki takım atınca büyük takım. Ben şu an takip ediyorum futbolu. Barcelona. 4, 5, 6, 7, 8 de gidiyor.
Gidiyor.
Gidiyor. Aynı o öbür tarafta da tenise döndüğüm zaman şimdi 1-0 geriye düştüğün zaman ve 0-30 game'de düştüğün zaman da çok zorlanıyorsun ve ondan sonra devam ediyor. Onlar daha iyi oynamaya başlıyorlar.
Federer'le de antrenman yapmıştınız galiba. Yanlış hatırlamıyorsam o da Dubai'deydi.
Federer'de 3 kere antrenman yaptık. İlk defa Montreal Masters turnuvasında 2011, sonra Şanghay'da Masters'ta 2012, en son 2015'te Roma Masters. Şöyle bir anım var. Federer, Djokovic, Murray, Berdych o zaman bir çeyrek final oynadık ATP 500 serisinde.
Hı hı.
Yani şu anda ben bilmiyorum, en iyi 500 çeyrek final diyebilirim. Bu kadar aynı turnuvada şu anda bu isimler belki bundan sonra zor buluruz.
Ya mesela Nadal'la oynamanın nesi zordu? Djokovic'le oynamanın nesi farklıydı? Federer'le oynamanın nesi farklıydı?
Şimdi Nadal'la toplar çok spinli geliyor toprakta. Yani çok iyi bir defans yapıyor zaten. Hücum zaten müthiş. Djokovic çizgiye daha yakın oynuyor. Seni hemen baskı altında alıyor. Return zaten ilk baştan seni hemen kırmaya çalışıyor. Federer'in özellik her şey yapıyor kortta. Yani her vuruş yapabilir. İşte Djokovic biraz daha gibi robot gibi oynuyor. Hiç hatasız. Nadal daha biraz geriden spin top daha çok seni zorluyor. Yani üç apayrı bir özellik var bu oyuncuların. Yani çok bambaşka bir özellik. Ama benim bahsettiğim gibi defans, hücum çok iyi yapıyorlar bunu. Bir de seni düştüğün zaman puanlar affetmiyorlar hiçbir zaman. Yani zaten en büyük oyuncuların en önemli şey bu puanları çok iyi değerlendiriyorlar. Yani ceza hemen kesiyor sana.
Sizce peki en iyisi hangisi? Yani çünkü artık tarihin en iyi oyuncusu tartışması biraz o üçü arasına erkekler tenisinde diyelim gelmiş durumda. Kimi Djokovic diyor, kimi Federer diyor, kimi Nadal diyor. Grand Slam sayılarında da çok yaklaştılar birbirlerine, Federer önde de olsa. Siz bir profesyonel tenisçi gözüyle, üçünü de iyi tanıyan bir oyuncu gözüyle ne dersiniz buna?
Ben Federer derim. Yani şu anda onun rekorlar üstünde gidiyor her şey. Ama birkaç sene sonra Djokovic o rekoru kırabilir. Şu an hem daha genç Federer bilmiyorum ne kadar, en fazla 1-2 sene belki oynar. Ama baktığın zaman da en iyi döneminde Djokovic'i daha zor oynamaktı bence. Nadal toprakta zaten ayrı bir şey. Ayrı bir dönem toprakta game alamıyordu oyuncular. Ben kaç kere turnuva oyuncularla beraber seyrediyorduk. Yani game zor alabilmek Nadal'la bir dönem toprakta. Şu anda tabii o kadar değil. Biraz boşluk veriyor sana. Oynatabiliyor ama bir dönem hiç
Biraz daha yayıyor artık takvimini.
Ne olursa olsun.
Evet, normal zaten hem yaş olarak ama yine de bu üç oyuncu hala kimse geçmedi.
Aynen öyle.
Ve bence 3-4 sene bu oyuncular tenisi lider olarak devam ederler.
Tamam, size geçmeden biraz sizden bahsedelim ama size geçmeden son bir şey daha soracağım. Şimdi Marsel İlhan olarak bir tane profesyonel oyuncudan bir vuruş alma hakkınız olsa kimin hangi vuruşunu alırdınız?
Forehand Fernando Gonzalez.
Çok sert bir forehand.
Çok sert bir forehand. Tabii şu anda oynamıyor ama tenisi takip eden mutlaka hatırlanır Gonzalez'e.
Ki sizin de çok güçlü bir forehand'iniz var aslında.
Backhand
Yani tekniği biraz enteresandır forehand tekniğiniz ama vuruş çok güçlü.
var var. Yani forehand en iyi vuruş diyebilirim. Hala onu geliştirmeye çalışıyorum. Bazı taraflara daha güçlenmek lazım. Daha iyi kullanabilirim onu düşünüyorum. Şimdi backhand'e gelince Djokovic'in backhand almak isterdim. Servis Federer, volley Federer, dayanıklık Nadal. Bunlar olursa zaten çok iyi olur.
Daha ne olsun? <laughs> Gayet güzel.
Daha ne olsun.
Marsel Bey, biraz da ben şuraya dönmek istiyorum. Yani bu eminim size daha önce de sorulmuştur. Ki biz Socrates için yaptığımız röportajda da biraz üzerine bahsetme fırsatı bulmuştuk. Siz Türkiye tenis tarihinde, erkekler tenisinde önemli bir öncülük yaptınız. Büyük başarılar kazandınız. İlk yüze girdiniz. Grand Slam'lerde ana tabloya kalmak bir yana tur geçmeyi başardınız. İşte ATP turnuvası çeyrek finali gördünüz. Yani birçok büyük başarınız var. Tekrarlanması ihtimal dahilinde olan ama daha önce yapılmamış şeyler yaptınız. Buna rağmen ana akım basından ve sosyal medyadan sürekli olarak duyduğumuz bazı yorumlar var. İşte Marsel yine ilk turda elendi. Bunun üzerine yapılan şakalar var. Sizin bu ilk turda elenme veya ikinci turda elenme, maç kaybetme haberleriniz üzerine çok fazla internette yorum görüyoruz. Hatta gördüğümüz olumlu yorumlardan daha çok bu tip yorumlar var. Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Bu bence sosyal medyanın çok güzel bir oyun yapıldı <laughs> düşünüyorum. Çünkü öyle bir şey yok. Ya şöyle bir şey yok. Tabii bütün sporcu kötü dönem geçebilir. Ben 2016, 2017 iyi dönem geçmedi maalesef. Normal karşılaşıyorum. Şu anda ben bir örnek vereyim. Geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe, yani bütün takımlar zaten bunu yaşadı. Türkiye Ligi'nde örnek veriyorum 4, 5, 6 maç kaybediyorlar.
Bu sporda tenis zaten biz her hafta oynanıyor. Yani bizim de bir lig gibi onu düşünmek lazım. ATP World Tour'un ligi var. Her hafta bir maça gidiyorsun. Ya mutlaka tabii kötü dönem oluyor. Ben bu döneme girdim. Birkaç tane maç kaybettim üst üste. Tabii basın onun farklı gösteriyor. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi insanlar bunu yazınca ve yorumlar şu anda internet zaten her şey var internette. Bir açsınlar baksınlar geçmişi ne var. Şöyle bir algı oluşturdu sanki ben hiç yani ilk defa korta çıktım. Oyuncu yok Türkiye'de. İlk defa çıktım. Maçlara kaybettim. Böyle bir tenisçi imajı veriyor bazı basın mensupları. Bence çok yanlış bir şey. Keşke olmamasaydı. Çünkü bundan sonra da benim yerimde mutlaka oyuncular gelecek. Türkiye temsil edecekler. Bence bunun olması lazım. Eskiden böyle bir şey yoktu zaten. Sosyal medya o kadar geniş değildi. Çok farklı haber yapılıyordu ve maalesef son dönemde bence gereksiz bir haber oldu.
Sizi demoralize ediyor mu bu durum?
Hayır, hayır. Yani kesinlikle hiçbir zaman demoralize olmadım. Zaten internet açınca, yani Google yazınca, ATP World Tour'a girince her şey yazıyor. Kaç turnuva kazandım, nerede oynadım, hangi başarılar var, arkanda bir sürü kupa var. Yani benim kimseye bir şey ispat etmek gibi bir şey yok. Yani her şey ortada. Yani eskiden internet olmasa belki insanlarda bir soru işareti olabilirdi ama şu anda internetten artık her şey yazıyor.
Şimdi artık yeni rolünüzle birlikte biraz daha yakından bakmak zorunda olduğunuz bir durum çünkü bu. Türkiye'de erkek tenisinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Son 10 yılda bence tenis çok iyi gitti Türkiye'de. Ben Çağla'ya iyi gittiği düşünüyorum. Farklı başarılar var. Şimdi tabii herkes artık Grand Slam şampiyonu bekliyor. Böyle bir genelde yorumlar da bakıyorum artık. Soruyorlar ne zaman Grand Slam şampiyonu olacak? Ben şunu söylüyorum size. Önce bizim rekor kırılması lazım. Hem Çağla'nın hem benim. Ondan sonra zaten devamı gelir. Gelir düşünüyorum. Ve şu anda arkamızda genç oyuncular var. Cem İlkel, Altuğ Çelikbilek, Yankı Erel. Umarım onlardan bir şey çıkar. Hem Davis Kupası'nda hem Grand Slam turnuvalarında Türkiye'yi iyi bir şekilde temsil ederler. Zaten 10 yıl içinde organizasyon anlamda bence çok başarılıydık. Çok turnuvalar Türkiye'de ağırladı. Her seviyede ATP, WTA'ya kadar her şey yapıldı.
Ve açıkçası 10 yıl çok iyi geçti düşünüyorum. Şöyle bir düşüşü var. Şimdi Grand Slam'de 2016'dan beri bir oyuncu yok şu anda. Eskiden şimdi ben Grand Slam'de tur atlıyordum. Bütün Masters serisleri, Challenger'a belirli bir başarılı elde ettim. Şu anda yani Grand Slam'de bir oyuncu yok ama arkanızda şu anda Cem İlkeli var. Umuyorum Cem İlkeli ve diğer arkadaşlar bunu devam ederler.
Ki Cem de Challenger turnuvası kazandı bu sezon. Onun şanssızlığına tam 200'ün kapısına gelmişken
Evet, çok iyi. Onun şanssızlık. Evet. Evet.
yani momentum darmadağın olmuştur herhalde. Onunla konuştunuz mu hiç bunun üzerine?
Konuştuk, konuşuyoruz zaten. Ben onu demedim, dedim zaten. Bozma morali. Olabilir böyle bir durumlar. Ya umarım 2021 onun için iyi bir şekilde aynı devam eder. Yani kendine daha bazı şeyler katar. Şu anda tam dönem aslında bir şey katmak için, yeni bir şey geliştirmek, strateji farklı bir şey. Zaten çalışıyor, çalışıyor. Biz de onu konuşuyoruz. Zaten Davis Cup kampları olacak ilerleyen döneminde. Ben de ona bazı şeyler katmaya düşünüyorum.
O zaman yani şunu söyleyebiliriz. Şimdi oyunculuğunuz devam etse de bir yola girdiniz Davis Kupası takımıyla beraber. Oyunculuk sonrası içinde koçluk gibi bir plan mı var sizin için? Akademiniz de vardı çünkü. Bir dönem kısa bir süre önceye kadar devam ediyordu sanırım. Hala ne durumda? Ondan da biraz bahsedebilirsiniz belki.
Tabii devam ediyor. Küçük bir akademi var. Şu anda yeni görevimiz var. A milli takım kaptanı temsil etmek başka bir görev oldu. Aynı zamanda oyunculuk devam ediyor. Ya benim şöyle bir düşüncem var. Zaten yıllarca Türkiye temsil ettim ve bu görevlerle Türkiye'ye hizmet etmek istiyorum. Türk tenisi faydalı olabilmek için elimden geleni her şey yapmaya düşünüyorum. İnşallah olur. Bundan sonra zaten kariyer şu anda tabii bırakmak öyle bir şey yok yani söz konusu. Şu anda herkes bu haberi duyunca zannediyorlar ki ben tenisi bıraktım tamamen.
Evet.
Yok, zaten öyle bir statüsü var Davis Kupası'nda. Oyunculuk kaptan. Benim bir sürü arkadaşlar bunu devam ediyorlar. Yani hem oyunculuk hem kaptanlık bence güzel bir şey benim için ve herkes için hayırlısı diyorum.
Marsel Bey, kapatmadan artık ufak ufak biraz daha başa dönelim. En başta demiştiniz ki evdeyim, evde olmaktan memnunum. Ailemle vakit geçirdim. Ama evde tabii herkes farklı farklı aktiviteler ediniyor. Yani kitap okuyan var, film izleyen var. Başka hobiler, yeni hobiler edinenler var, yeni şeyler öğrenenler var. Siz neler yapıyorsunuz?
Evde genelde Alışık durum değil evde olmak ama bazı yapamayacağım işlere girdim. Mutfağa girdim. Denedim, olmadı. Ben PlayStation oynuyorum. PES'çiyim.
PES.
Genelde PES, evet. Turnuva giriyorum bazen. Yani bilgisayara karşı oynuyorum. Kitap çok fazla okumuyorum ama genelde internet üzerinden güncel haberleri takip ediyorum. Geçmiş maçları, futbolu takip ediyorum. Şöyle bir vakit geçiyor genelde.
PES'te hangi takımı seçiyorsunuz genelde? Barcelona mı?
Barcelona. Hatta 2018 oynuyordum. Çok önceden aldım. Zaman bulamıyordum. Şimdi 2018 iyice bitireyim. Artık 2020'ye dönmek istiyorum. Hatta Neymar çıkınca çok üzüldüm.
Anladım.
Şu anda Neymar'ım yok. Coutinho ile oynuyorum. Coutinho, Suarez, Messi.
Biraz tadı kaçtı takımın.
Biraz biraz. Neymar çok çok iyi işler yapıyordu.
Marsel Bey çok teşekkürler. Vakit ayırdınız. Bizim için çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Ben teşekkür ediyorum.
Sorulara da içtenlikle yanıt verdiniz. Bunun için de teşekkür ederim.
Sizin uzun
Artık şey diyelim o zaman, sağlıklı günlerde görüşmek üzere diyelim.